Sen bana lazımsın çocuk.
Ne yapayım ben? Nerede? Neredeyim ben? Sen elimi bağlamışlar. Bana açılmıyor. Aa, bunu deneyeyim. Arkadaşlar en iyisi ellerimi tekrar deneyeyim. Çık hadi çık. Ama buramı çıkarttım. Ah, bu da çıktı tamam. Ah. Ay, kim kaçırdı şunu ya? Nere burası? Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, neredeyim ben? Ha, of! Çözül be çözül. Ben çok korkuyorum ya. Aa. Hadi çık artık ya, korkuyorum, çık. Hadi. Hadi çık artık be, çık. Ayaklarım ağrıdı. Canım acıdı. Ne oldu ya? En son ben dışarıda bisiklet sürüyordum. Of! Çık! Bağlamışlar buradan. Hadi. <laughs> Çıkmıyor bu. Ama gerçekten çıkmıyor ama. Ay, ay şükür. Ay. Ay. Şuralarda ne var ki? Ne oldu ya? Neredeyim ben? Şurada çeşme var. Var burada, biraz elimi yüzümü yıkayayım. Ya bu nasıl bir yerde? Çeşmesi bile kapanmıyor. Ay kapan. Hı, tamam. Buralarda ne var ki? Buralarda hiçbir şey yok. Buralar çok karışık. Çok sinirlendim ya. Çok bayılmamam lazım. Birisi de bulabilir ama işte kapanmıyor. Gitti ya. Bu ne lan? Bu ne? Benim adım Zel. Benim adım Zel. Seni ben kaçırdım. Buradan kurtulman için 10 tane bilmeceyi bilmen lazım. 3 tane de ipucuyu hakkın... 3 ipucu hakkım var. Bana seslenerek kullanabilirsin. Tamam. Arka sayfayı çevirdim. Bak elime yapıştı ya. Yerler benim. Sayemde tertemiz. Sopalarım vardır. Neyim ben? 1. Sopalarım vardır. Neyim ben? Yerler benim. Oğlum. Neyim ben? Çok endişeliyim şu an. Temiz. Süpürge falan. O burada süpürge de olmaz ki. Her yer çok dağınık. Neyse şunu şuraya koyayım. Şuralara bakayım. Buralarda da hiçbir şey yok. Aa burada var. Süpürge. Anahtar var. Kapıyı mı açıyor acaba? Bir deneyelim. Şu öncelikle bunu deneyeceğim. Kare şansım uğurlu gelir.
Ah, açıldı. Neyse şu anahtarı alalım da lazım. Arkadaşlar kesin kurtuldum. Aa, yaşasın. Oh, bu ne lan? Oh. Yok ya. Kurtulamamışım işte. Ya ne yapabilirim ya, ne yapabilirim? Kılıç var, görebiliyor musunuz arkadaşlar? Yes be! Oley! Yes be! Bu ne? Mavi bir kapı. Ama dikkatli ol, ev o kadar sağlam değil. Yes be! Artık dışarı çıkabiliyor muyum bakayım? Çıkıyorum be, yes! Şimdi ne yapayım? Neyse şöyle etrafa bakayım. Atayım ya, bakayım. Şuralara bakalım. Buralarda hiç mavi bir kapı göremiyorum. Buralarda mavi kapı olmaz zaten. Mavi kapı var be! Buralarda mı? Yok buralarda. Diğer tarafa. Aa, burada be. Burada bir tane mavi kapı. Oh. Kim koydu onu oraya ya? Burada da hep sıkı. Oh. Hayvanlar içer onların. Suyudur onlar. Olmadan yaşayamazlar. Hayvanlar içer. Su kabı falan olabilir. Yani şuralara bakalım. Su kabı. Böyle bir şey. Ay, araba geçti. Korktum ya. Her yer toz duman etti. Su kabı aramam lazım arkadaşlar. Acaba buralarda falan mı var? Gerçekten yok buralarda da. Su kabı, su kabı. Bunda su var galiba. Yok bunda su. Aa, su kabı görmüştüm ben yine. Burada mı acaba? Aa, burada. Yokuştadır orası. Kocaman taş vardır orada. Bul bakalım neyim ben. Yokuş. Burada bir yokuş var. Büyük taş nerede olabilir? Nerede büyük bir taş? Ne kadar büyük bir taş? Ne kadar? Burada büyük taşlar var ama. Yok buralarda.
Ne olabilir ki? Oh. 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 Of ya. Nerede bu büyük taş? Aa, burada koskocaman bir tane taş var. Aa, burada bir tane daha taş var da kolum çok acıyor. Üst üste taşlar dikkate toplarlar. Üst üste taşlar. Ha, ilk başta ipucu alabiliyordum. <clears throat> Neydi ya bunun adı? Zelf ipucu.
Çocuk, aferin sana. 5. soruya kadar geldin. Aferin sana. Ama senin bilmecen ne şimdi? Onu okur musun bana?
Üst üste taşlar dikkate toplarlar.
Evet, bu taşlar dikkat et hoplarlar kelimesi sadece seni şaşırtmak için. Üst üste taşları bulman gerekiyor. Bu senin için ideal bir ipucu mu?
Evet.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Yani hoplar hiçbir şey yapmıyor yani. Neyse. Ben de konuşayım. Üst üste bir sürü taşlar. Aa, şurada tuğlalar var. Evet arkadaşlar. Şimdi galiba üst üste taşlar dediğine göre burada tuğlalar var. Burada taşlar var üst üste. Acaba bunlar mı falan? Aa, burada. Oğlum bu çok derin ya. Heh. Su gelir oradan. İnsan içer oradan. Su, insan su içer. Su nereden gelir? Arıtma veya çeşme. Çeşme var mıdır? Çeşme acaba buralarda falan olabilir. Burası ne? Arkadaşlar birisi var, gelin gidelim bence, korktum.
Kanka arkam.
Burada su akıyor arkadaşlar. Bir tane borudan su akıyor. Evet arkadaşlar, bakın şurada. Ay arkadaşlar çeşme var. Arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum. Şulak köpek de geçti. Tek yanında siz varsınız. Hadi gelin artık. Çok korkuyorum arkadaşlar. Çalı ses de çıkarmamaya dikkat ediyorum. Hiç ses çıkarmayın arkadaşlar.
Çeşmeyi hemen bulmam lazım. Çok korkuyorum. Hemen bulmam lazım arkadaşlar. Çok korkuyorum. Aa, burada kart var. 7. ipucu. Burada ama çok arılar var ya. Rengarenk çiçekler mis gibi kokarlar. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar ben oraya gidelim dedim ama yani bilmiyorum. Ciddiyim, şuralara da bakalım yani. Bilmiyorum ki yani buralara da bak. Ay, ses geliyor. Da değil ya. Gelin benim dediğim yere doğru gidelim. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar gelin. Buralarda hiç çiçek yok. Çiçekler mis gibi kokarlar. Rengarenk çiçekler. Mis gibi kokarlar. Geldim. Buralarda olamaz. Buralar hep yeşillik. Nerelerde olabilir? Şuraya baktık, orada yok. Bir daha acaba kaybolduğum yere. Ne oluyor ya? Şu düz ağacın oraya gideyim. Ağaç falan var en azından. Oğlum ne oluyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ne oluyor? Ya Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Neyse.
Buraya gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Oğlum ben garipten sesler mi duyuyorum? Ne oluyor lan? Oraya çiçekler var arkadaşlar şurada. Gelin gidelim. Bakın şurada var arkadaşlar. Bakın burada var arkadaşlar. Şöyle buralara bakayım. Kavanozlarda da değil. Buralarda yok. Burada. 8. Balkonudur. Orası her yerde, her yer görünür. O köyün balkonu. Buralarda hep balkon var arkadaşlar. Ama balkonu köyün diyor. Yani bunlar başkalarının balkonuysa. Çeşme oraya bir daha mı gitsem acaba? Orada evsiz bir balkon vardı. Hadi o zaman oraya gidelim arkadaşlar.
Ne oluyor be? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle bu yani köy gibi bir yerdeyim. Kesinlikle bu köy terk edilmiş arkadaşlar. Bu kimse yok. Arkadaşlar bir de evler çok eskimiş. Bir de araba gibi bir şey geçti ama araba olduğunu inanmıyorum çünkü çok değişik sesler çıkardı.
Çabuk buradan git.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum. Ve galiba burası gerçekten terk edilmiş bir yer. Garip garip sesler duyuyorum ya. Arkadaşlar hemen balkona gidelim. Şurada bakın, dediğim balkon şurası arkadaşlar. Biraz koşalım bence. Terk edilmiş ama burada yani yerleşim var gibi yemişler ya buralar. Ama yerleşim yok gibi. Gelin şuradan ev kapısı var. Gelin oradan girmeyi deneyelim arkadaşlar. Yok arkadaşlar, kapı da açılmıyor. Bu demirlerden mi çıkacağız acaba? Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şuraya çıksın. Ay düşüyorum. Ay bismillahirrahmarrahim. Düştüm arkadaşlar. Aa burada. Bir meyve ağacıdır. İpucu dut. Bakın arkadaşlar. Bir meyve ağacıdır. İpucu dut. Arkadaşlar geliyorum aşağı. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar geliyorum aşağıya. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten düşecek gibiyim. Arkadaşlar. Bakın buradaki dutu karalamışlar. Yani karaladılarsa tehlikeli bir dut ağacı değildir. Ama terk edilmiş. Bence o yüzden karaladılar. Soluklanayım. Ablamla biz dut yiyorduk. Dut ağacının yapraklarını da çok iyi biliyorum. Yani dut ağacının yaprakları böyle falan değil. Arkadaşlar şimdi soluklanacağım biraz. Çünkü gerçekten çok yoruldum. 9. ipucudayım. Hadi o zaman gidelim. Hep de buralarda var yani. Arkadaşlar havada kararmaya başladı. İstiyorsanız bir havaya bakabilirsiniz yani. Hani şimdi yaz olduğu için normalde saat şu an 6.
Arkadaşlar gelin biraz hızlı gidelim. Korkmaya başladım bayağı. Arkadaşlar dut ağacının yaprakları böyle oluyor daha genelde çok. Yani çok böyle oluyor daha. Arkadaşlar neden dut ağacı olduğunu anladım. Hem yaprakları çok iyi gördüm. Bir de burada siyah siyah şeyler vardı. Dutlar galiba. Şuralara da yükseklere de bakalım. Ay bizim, ay düşüyordum. Buralarda yok. Aa burada. Oh. Arkadaşlar. Ay. Mor, arkadaşlar mor ve sarı çiçek. Ne oluyor? Mor ve sarı çiçeklerdir. Onlar sabah kapalı, akşam açık. Mor ve sarı çiçeklerdir. Arkadaşlar ama ses geldi. Buraya bakıyorum yok. Buraya bakıyorum yine yok. Kimse yok. Neyse. Mor ve sarı çiçeklerdir. O mor ve sarı çiçektir. Onlar sabah kapalı, akşam açıktır. Arkadaşlar bunlar akşam sefaları. Bunlar bizim köyde de var. Gelin. Arkadaşlar hemen gidelim hadi. Koşun. Arkadaşlar beni kaçırdıkları yerde kapalı hallerini görmüşüm. Hadi gelin oraya gidelim. Arkadaşlar akşam sefalarını ben burada görmüştüm. Arkadaşlar akşam sefaları açılmış. Ve arkadaşlar burada bir kağıt var. Gerçekten görünür bir yere koymuş. Zarf arkadaşlar. Arkadaşlar haritaymış. Arkadaşlar haritayı buldum. Bakın. Zarf! Bay bay, ben gidiyorum artık. Allah'tan bisiklet de iki tekermiş. Yani ben dört teker süremiyorum. Arkadaşlar haritayı aldım ve bay bay artık arkadaşlar ben evime gidiyorum.